Ben de biliyorum yani. Devam et, devam et. Hadi ünlü olduk, ünlü.
Bilecik Ekber'in burada mı? Yaptığımız ufak bir rampadır. Bilecik'te olması gereken bir şeydi. Belediyeden istedik. Her yerden de istedik. Kimse de yardımcı olmadı. Biz de kendimiz toparlanıp da kendimiz yaptık. Olduğu kadarıyla artık. Ses sende Hasan.
Öyle abi yani ne bileyim ya.
Eğlence.
Eğlence abi. Burada hani tamam buraları yaparsın, şey yaparsın güzel. Birkaç hareket ama hareketleri sınırlandıralım diye yapmaya çalıştık. Belediyeye gittik abi, konuştuk işte. Abi öyle ya. Ne yani yaptık
Tamam. Yaptınız.
Belediye yapmayınca arkadaşlarımız kendi arasında bir proje yapmışlar. Kendi aralarında bir proje yapmışlar. Gitmişler okullarda bunu toplu bir şekilde etkinlik olarak yaptılar buraya. Bize böyle bir şey zaten lazımdı. Sokaklara çıkıyoruz. Geziyoruz. Araba çarpacak bir şey olacak. Birinin başına zaten böyle bir şey geldi. Hafıza kaybını kaybetti birisi. O yüzden biz de sokaklara çıkmak istemeyiz. Bir tane park istedik. O parkı da yapmayacaklar belli ki. Biz de böyle bir etkinlik yapalım dedik. Bunu kimden istedik?
Biz endüstri meslekte okuyoruz abi.
İnternette imza topladık. iki yüze ya da üç yüze yakın imza toplandı. Bunu belediyeye gidip başkanla görüşmemiz için bize randevu verdiler ama çağırmadılar. Çağıracağız dediler, çağırmadılar. Gittik yani belediyeye oraya buraya. Olmadı. Biz de kendimiz yaptık.
Sesli olun, alo.
Gençler ben size güzellik yapacağım. Bunun saçtan yaptıracağım. Bu sağlıksız. Bununla atlamayın. Kolunuzu bacağınızı kırarsınız. Gerekirse gelin sanayide ne gerekiyorsa ben yaptıracağım size. Tamam mı? Teşekkür ederiz abi. Olması gerekiyor değil mi? O var. Tamam.
Şurası biraz daha uzun olacak.
Şu maili istiyorsunuz değil mi şu şekilde?
Abi bize önemli olan zaten o mail. O mailin olması çok önemli zaten.
Bitim noktası biraz daha şöyle gelecek abi.
Tabii biraz daha aşağı doğru eğilecek yani.
Şunun uçlarına takılmaması için yere sıfır olacak.
Aynen.
Sıfır olacak.
Aynen abi.
Tamam arkadaşlar, bize bizden hediye olsun size.
Gelin şu yaptıralım biz.